Jokey olmak için at olmaya gerek yok yani. Bilmiyorum Nihat, yanlış yerden vuruyor.
Bu arada bu örneği de Sergen yok, bu örneği Sergen üzerinden verdim. <laughs>
Bazen hakikaten bu kadar net bir şeyleri duymak istiyoruz yani.
Evet.
O kalıp cümlelerden güzel bir kamp dönemi ismini biz niye koyduk?
Yani mahalle maçlarında yapardık ya, top benim. Ben istediğimi oynatırım. Federasyon git gidi ona git. Geçen sene bunlar düşmesin dedi.
Evet.
Peki abi sen öyle diyorsan öyle olsun dedik. Sinirlen Nihat. Sendeyiz.
Olmaz. <laughs>
Abi pazartesi günleri Çukur dizisinin karşısına koyacaksın Türkiye Ligi'ni, tamam mı? Abi federasyonun başına da Acun'u getireceksin abi. Acun Ilıcalı'yı. TV8'de koyacaksın abi. Zaten Amerikan güreşi gibi. Fener'le Galatasaray'da final çok büyük takımlar oldukları için.
Her haftada bir teknik adam elenecek.
He.
Ha bir dakika, o zaten oluyor.
Elenecek. <laughs> Ben şu an daha çok Kurtlar Vadisi'ndeki Lazia pozisyonundayım şöyle.
Kültürel bir yer gördün mü?
Necmi diye. Abi şey.
Hiç olmadı bu arada.
<laughs> Günaydın Milliyet deyip spor servisine şöyle bir gönder.
Ama çok
Mehmet Demirkol'la Fuat Aktan dönemi bitti artık, biz varız. Oh.
falan çok iddialı.
Eyvallah. Düşün nasıl bir program olacağını siz düşünün artık.
Bu arada gülerek girdin, olmadı o.
Bak.
Yani.
Daha ama kalemim de yok ona bakarsan.
Günaydın Milliyet.
Bak ben jenerik sesi yapayım, sen o aynı anda başla.
Heh, Utku yap. Jenerik sesi ver Utku. O ne biçim bir ses Allah aşkına.
Ne yapıyorsun oğlum? Teke tek mi
Allah'ım.
Yılların DJ'sin.
başlıyor Allah aşkına?
<laughs> DJ'im dedim. <laughs> Bilmiyorum.
Değil.
Böyle bir ses duydum. O ne senin yaptığın işin adı?
Nasıl yapayım o sesi ben?
Mikser mi diyeyim abi adama, ne diyeyim yani?
Tamam, yılların mikserisin.
Diyor, doğru doğru.
Yılların mikseri de şey oluyor, karıştırıyor yani ortalıkta.
Aynen.
Gittikçe kötü yerlere doğru gidiyor.
Tabii bizim mahallede miksere hani karıştıran denir normalde ortalığı.
Evet. Siz nerede, nasıl bir mahalle?
Abi anlatacağım sana, çok uzun hikayeler <laughs> anlatacağım ben, sen merak etme.
Los Angeles'tan büyüdün. Hadi bakalım.
Efendim Utku'ya döneceğiz. Utku bize haftanın öne çıkan kendince notlarını söyleyecek ve bizim reaksiyonumuza bakacak.
Şimdi öncelikle iyi bir kamp dönemi geçirdik.
Utku, top sende.
Güzel.
Evet.
Çok iyi bir kamp dönemi.
Programın adından anlayın. Biz bu programda ne yapacağız?
Evet.
İyi bir kamp dönemi geçirdik.
Nihat, bizim programın adı niye iyi neydi bizim program?
Güzel bir kamp dönemi. <laughs>
Güzel bir kamp dönemi geçirdik. Niye?
Yani sezon öncesi çok çok iyi hazırlandık. Çok iyi çalıştık. O yüzden olsa gerek. Yani bu sekmez biliyorsun yani.
Evet.
Ligdeki bütün takımlar iyi bir kamp dönemi geçirir. Yani böyle ilk 6 maç 0 galibiyet böyle 0 puan
Sonra?
Oyunları falan eleştiriyoruz ya, böyle basın toplantılarını iyi yapamıyorlar işte, Futbol Manager, FIFA vesaire.
gibi.
Halbuki çok iyi yapıyorlarmış yani. Bazı kalıp cümleler var. Herhangi birine basıyoruz yani. Bu gerçekte de böyle ya.
Evet. Bu dönem bu düğme işler falan.
Ha, güzel bir kamp dönemi geçirdik düğmesine basıyorsun yani. Aynı şey.
Biz de bu lig ancak böyle izlenir ve böyle konuşulur iddiasıyla 3 arkadaş yola çıktık.
4 oldu.
4 arkadaş yola çıktık. <laughs> Arkadaş olduk efendim.
Siz arkadaş mısınız da ben hiç öyle beni tanımıyor musunuz diye.
<laughs> Biz 3 arkadaştık. Utku da katılma. Abi ben de oynayabilir miyim dedi. Peki Utku baş, söz sende.
Ben kaledeyim.
Sergen Yalçın'la başlayalım mı? Bence bu hafta konuşulması gereken en
Başlayalım.
Bence herhangi bir sohbet Sergen Yalçın'la başlamalı zaten bundan sonra
önemli.
Müthiş.
diye düşünüyorum.
Dünya üzerinde mi bundan sonra?
Dünya üzerinde, evet.
Ne demiş Sergen Yalçın?
Biliyorsun hafta sonu pandemiyle alakalı yasaklar geldi. <laughs> Yasak açıklaması çıktı. Sergen Yalçın da bununla alakalı dedi ki bizim maçlar 7'de başlıyor herhalde. İkinci yarıyı oynayıp ilk yarıyı oynayıp eve gideceğiz dedi.
Güzel. <laughs>
Ya sırf bu yüzden herhalde bizim için bir lütuf diye düşünüyorum. Yani şu anda Sergen Yalçın'ın bir büyük takım çalıştırıyor olması ve bu sebepten dolayı devamlı ona mikrofon uzatılması.
Doğru.
Çok özel bir dönemden geçiyoruz. Umarım hep böyle devam eder. Çünkü hiç böyle açıklamaları daha önce bu isimlerden duymaya alışık değiliz. Müthiş. Yani bir yandan bir eleştiri de var aslında burada diye ümit etmek istiyorum. <laughs> Var mı bilmiyorum ama.
Yani sadece böyle bu tip konularda değil, herhangi bir konuda aslında zaten Sergen'e mikrofon uzattığın zaman pandemiyle alakalı bir şey sormaya gerek yok.
Aynen öyle.
Hayata da herhangi bir şey sorsan zaten böyle sivri diliyle içi dışı bir falan, yani biraz da öyle biri herhalde. Her şeyi açıklıkla söylüyor da Tümer'e biraz fazla mı salvo yaptı acaba?
Öyleymiş.
Tümer Sergen Yalçın'ı eleştirdi hocalıkla alakalı. O da o benim ayarımda değil. Benim hocalığımı eleştiremez gibi bir açıklamada bulundu. Özetle.
Ayarımda değil derken?
O beni eleştirecek adam değil tarzında.
Ha şey de dedi orada, yani Tümer Metin antrenörlük yaptı mı ki beni eleştiriyor dedi ama yani ben hocayla da çalıştım televizyonda.
Sen kimsin dedi belki. Ha evet.
Yani hoca da antrenör değildi. Yani biz ilk gönderdik, yani antrenör o kararı aldı, antrenör kararı aldı. O da herkese eleştiriyordu şimdi o zaman. Yani birini eleştirmek için illa yani jokey olmak için at olmaya gerek yok yani. Bilmiyorum Nihat, yanlış yerden vuruyor.
Bu arada bu örneği de yok, bu örneği Sergen üzerinden vermem.
<laughs> Oğlum ince görüyoruz diyorum sana ya.
<laughs> İnanılmaz doğru. Yok yok.
İnce görüyoruz. Sergen Yalçın netice itibariyle çok büyük bir isim ve iyi ki var abi. Bol malzemeli adam işte yani.
Kesinlikle iyi ki var.
Doğru.
İyi ki var ya.
Umarım da hep olur yani bu sebepten dolayı. Çünkü bazen hakikaten bu kadar net bir şeyleri duymak istiyoruz yani. O kalıp cümlelerden güzel bir kamp dönemi ismini biz niye koyduk?
Evet.
Yani bu devamlı güzel bir kamp dönemi geçirildiğini duymak istemiyoruz çünkü yani o yüzden.
Aynen. Aynen. Birileri de başka bir şey söylesinler. Ve Sergen Yalçın bu sene başarısız da olsa inşallah çok uzun yıllar Beşiktaş'ta kalır, kalmalıdır da yani. Başarı değil, kültür inşa ediyor Beşiktaş.
Sergen Hoca'nın bu sokağa çıkma yasağıyla alakalı açıklaması aslında federasyonun da bununla alakalı bir hazırlık yapmaması durumunu eleştirdi bir nevi.
Ben de öyle düşünüyorum. Bence biraz eleştirdi. İyi ki de eleştirdi o açıdan bakınca.
İnce gördü değil mi?
Evet yani eleştirmiyor gibi durup eleştirmek önemli bir skill yani.
Evet.
Herkeste olmayan bir özellik diye düşünüyorum.
Ya demek ki biz 7'de eve gideceğiz falan demese bilmem.
Ben şimdi yapamayacağım mesela. Federasyon deyince direkt şey yapıyorum. Dalıyorum yani.
Eleştireceğiz. <laughs>
<laughs> Abi şey ne demek yani? Hani 14 yabancı sahaya çıkamazsa.
Dur. Evet, ona gelecektim.
Heh, gel tamam.
Çok özür dilerim. O açıklamayı da söyleyelim.
Söylüyordu oğlum adam, izin versen zaten.
14 tane.
<laughs> Daha.
Boğaç ne diyorsun sen? <laughs> Geriliyor böyle.
Tamam sen de muhabbete dahil ol tamam.
Hadi söyle tamam, hadi söyle tamam.
Ben de oynayayım ya biraz.
Tamam söyle tamam, ha ne demiş?
Evet, tamam.
Boş ver sen söyle.
<laughs>
14 oyuncu Covid rahatsızlığı geçirdiğinde hükmen mağlup sayılıyor demedim bu adam. Böyle bir kural gelecek muhabbet olmadı mı?
Evet.
Evet.
Tamam, niye 14 yabancı diyorsun sen?
Bu ne demek peki? Bu şu demek, biz bu ligi bitiremeyeceğiz demek bu arada.
Evet.
Yani <laughs>
Ve bunu da bitirmek için, bir an önce bitirmek için yapalım diyorlar.
tabii tabii.
Bir de haksızlık tarafı konuşuluyor işte.
Ya işte inanılmaz.
Daha öncekilerde ertelendi, bizde niye hükmen mağlup sayılıyor falan.
Şimdi abi bak bu iş öyle bir iş ki yani şey mahalle maçlarında yapardık ya, top benim. Ben istediğimi oynatırım. Federasyon git gidi ona git. Geçen sene bunlar düşmesin dedi.
Evet.
Peki abi sen öyle diyorsan öyle olsun dedik. Öyle demek zor. Şimdi şunu yapmazsanız bunu oynatmam diye. Kardeşim şey vardı mesela 27 Temmuz'da Kayserispor'un yöneticisi dedi ki bizde koronavirüs vakası vardı. Biz bunu sakladık. Ligin selahiyeti açısından kimsenin huzuru kaçmasın diye. Şimdi birileri
Bravo. Teşekkür ederiz.
Çok, evet.
yani Allah razı olsun da birileri şimdi çıkıp inadına maç kazanmak için, küme düşmemek için, şampiyon olmak için her ne sebeple olursa saklarsa ne yapacağız abi?
Harbiden teşekkür ederim.
Abi şey gibi işte bu şey VIP tribün muhabbeti gibi. Gördük VIP tribünü.
Evet.
Evet, Denizli Spor'un müthiş VIP tribünü nasıldı?
Yani. Ha evet. Ya buna
Ve yazık oldu şimdi biliyorsun.
Protokol tribünü.
Cumhurbaşkanı dedi ya artık seyircisiz oynanacak diye. Dünyanın parasını verdiler o mukavvadan şeye.
tabii ki abi.
<laughs> Tribüne yazık oldu.
Ama bu arada hiçbir bence suçları yok. Çünkü sen kuralı ve şeyi böyle yazarsan ben de ona göre oynarım. Yani bu açıklama da o demek. Yani siz bize 14 tane vermeyin demek bence. Çünkü öbür türlü yani namağlup olmamak için altyapıdan oyuncu oynatmak zorunda kalacaklar vesaire. Yani bunun kontrolü mesela doğru yapılıyor mu gibi bir sürü soru var.
Evet. Tabii ki yapılmıyor.
Daha geçen seneden çok doğru bir yerden geldin. Biz niye mesela küme düşürülmedi bir süre sonra? Ha, belki iyi ki düşürülmedi. Daha renkli bir şey oldu, ligimiz oldu vesaire.
Yok abi, bence ironi direkt olarak buradan başlıyor zaten. Çünkü 21 takımı oluşturup küme düşmeyi yasaklayıp kaosu başlatan federasyonken bir de kendi başlattığı kaosla alakalı olarak bak böyle yaparsanız yalnız hükmen de yenilirsiniz falan.
Ya.
Bu direkt Kaan'ın söylediği yere geliyor.
<laughs>
Yani hani Türkiye'de futbolun patronu benim. Bu aslında bir bakıma saçma değil, federasyondan bahsediyoruz ama yani bu kuralları hiçbir şekilde empati yapmadan çok böyle motomot oturtmaya çalıştığın zaman böyle abuk bir durum ortaya çıkıyor.
Şöyle düşünelim. Mesela yani tarihin şu anda dünya tarihinin hani böyle maç oynanması için en riskli dönemlerinden biri herhalde futbol başladığından beri.
Evet.
Bu takım arttırma kararını tam buna denk getirmek mesela istesen herhalde böyle bir karar
Tabii.
Tabii tarihe geçtiler.
almazsın değil mi?
Bence şöyle yapalım.
Yani bir de herkes okeydi yani küme düşmeye.
Herkes okey.
Çünkü uğraştı falan Konyaspor böyle yani bayağı bir uğraştı falan.
Çünkü
Değil mi?
Boşuna uğraştı yani. Ne diye uğraştı ki o zaman?
benim önerim var abi. Ben bunu birkaç zamandır söylüyorum. Bence şöyle yapmak lazım futbolu. Abi pazartesi günleri Çukur dizisinin karşısına koyacaksın Türkiye Ligi'ni. Tamam mı? Böyle 21 takım fazla.
Her maç aynı anda mı?
21 takım fazla abi. 18 de fazla. Bunu düşüreceksin ona. Öyle Başakşehir falan camia değil abi. Seyircisi yok, bir şey yok.
Hollanda Ligi gibi diyorsun.
Abi federasyonun başına da Acun'u getireceksin abi. Acun Ilıcalı'yı. TV8'de koyacaksın abi. Valla. Çıkacak abi işte ve Fenerbahçe kazandı falan diyecek abi. Zaten Amerikan güreşi gibi. Fener'le Galatasaray'da final çok büyük takımlar oldukları için.
Her haftada bir teknik adam elenecek.
He.
Ha bir dakika, o zaten oluyor.
Elenecek. <laughs> Versinler gitsin abi, Çukur'la yarışsın. Yani çünkü başka bir şey yok. Bayağı dalga geçiliyor.
Doğru.
Benim önerim bu.
Doğru. Çok aşırı haklısın.
Bunu bir düşünün. Utku.
Uluslar Ligi meselesi. Nihat özellikle çok sinirlendi. Yayından önce bu duruma nasıl olur, nasıl oynatılır?
Yani
Sinirlen Nihat. Sendeyiz.
Olmaz öyle. <laughs>
<laughs>
abi
<laughs> Vallahi gözleri kızardı ha.
Abi sinirlendi adam ya.
Aa,
Vallahi.
Evet, bu kadar kolay moda girebilmem bu arada benim
vallahi
Sakin
endişe.
oyuncuymuşsun sen ya.
<laughs> Abi Uluslar Ligi meselesi olayın garipliğinin sadece bizim hani ülkemize özgü değil, bayağı global çapta olduğunu falan gösteriyor.
Evet. Aynen.
Çünkü Uluslar Ligi'ni milli takımlar arasındaki hazırlık maçları böyle çok gereksiz bir hal aldı. Kimse de izlemiyor, para da etmiyor.
Evet.
Biz bunları hani şey yapmak için, kaldırmak için aynen milli takımlar da nihayetinde maçta oynamak istiyorlar yani.
Branding yapalım.
Şimdi milli takım teknik direktörüyüm. Hani isterim ki hani topçular oynasın da bir taktiği tekniği ayarlayayım. Ama hani bunu böyle bir kılıf uydurdular ve hani Uluslar Ligi gibi bir şey çıkartalım. Hazırlık maçlarını da bertaraf etmiş olalım diye düşünerek. Kardeşim milli maç arası var. Zaten hani milli maç arası yeterince sıkıcı. Benim için sıkıcı en son, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama milli maç arasında hem şimdi bu sıkıntılı dönemde hem hazırlık maçı oynadık hem de bir de Uluslar Ligi maçı oynadık. Yani hani <laughs> madem bu Uluslar Ligi'ni ısrarla devam ediyoruz abi, bari hazırlık maçlarını hani iptal etseydik.
Doğru.
Yani dünyada da maç yoğunluğundan bu kadar dertli olmasına rağmen futbol dünyası hala da o maçları böyle ısrarla koymaya devam etmeleri hakikaten enteresan.
Doğru. Hala da santrafor arıyor ya. O kadar hazırlık maçında bir tane santrafor da bulamadı. Gollemeyen takım gollemeye başladı. Neyi deniyorsa ben onu da anlamadım ama.
Bu kadar futbolcuyu hadi bir sürü farklı ülkeye gönderelim ve seyahat ettirelim. Buradan çok ilginç bir şey yapalım falan gibisinden
Evet.
Ama sen 8'den sonra evden
Evet, evet.
manasız bir fikir.
çıkma falan.
Evet yani inanılmaz gerçekten. Globalde de yani aynı durum var. Çok dediğin doğru.
Evet, evet, evet. Yani hani biz böyle sadece bizde olsaydı ulan bu da sadece bizde olur herhalde diyeceğimiz türden bir şey bu ama var, ondan çok var ama hani hakkını verelim, UEFA da bir garip.
Tabii. O da var, bir sürü var ondan tabii.
Neyse ülke futbolunu kurtaralım da sıra UEFA'ya da gelecek.
Hadi bakalım.
Utku.
Pandev meselesi. Bir dönem ülkemize futbol <laughs> oynayan
Ne olmuş Pandev'e?
menajer açıklama yapmış abi.
Ne demiş?
Kariyerindeki en büyük hata Galatasaray'da demiş. Adam döndüğünde bütün taktik bilgisi gerilemişti
Evet.
Ben buna katılıyorum.
diye bir açıklama.
Menajeri mi demiş?
Evet.
Çok haklı. Çünkü hatırlarsınız o sezon Sneijder regista olarak 6 numara Arsenal'e karşı
<laughs>
Arsenal maçı değil mi?
oynamıştı.
Kimdi teknik direktör?
Melo da libero'ydu. Prandelli'ydi.
Prandelli.
<laughs>
Ki çok iyi taktisyendir abi ya.
Yani enteresan. Yani ben zaten onu gördüm dedim ya muhteşem bir şey olacak ya da tarihe geçecek yani bu akşam.
Enteresan ha. Vallahi ben hayrandım.
Tarihe geçti.
Tarihe geçti.
Güzel geçti. Yani ben de Pandev olsam Sneijder'in burada ne işi var diye düşünüp ben de taktik bilgimi unutabilirdim açıkçası. Katılıyorum yani kendisine.
Hak verdik.
Ganalı spiker meselesi var. O da bir video. Onu şimdi sizlere izleteceğim. Gerçi onunla alakalı Boğaç yine yayından önce hayallerimizi yıktı. Onunla alakalı malum detayı verdi.
Yıkarım.
Maalesef onun bir mizansen olduğunu söyledi.
Hı hı.
Şöyle hemen gelsin ekrana. Sesini açalım.
Cagliari 2,
Takımları tercüme etmeye çalışan.
Sampdoria 0.
Şu an Serie A sonuçlarını okuyor değil mi?
Evet.
Hı hı.
Benevento 0, Spezia 3, Bama 0, Fiorentina 0,
Hadi lan Benevento'yu da okuyabilirsin ya. Ha.
Canı yanıyormuş gibi bir durum söz konusu.
Liazi 1, Juventus 1.
Lan.
Böyle bir video sosyal medyada gündem oldu. Boğaç, bu gerçeği bir kez daha izleyicilerimiz senin ağzından duysun.
Tabii ki. Bu bir komedyenmiş. Biz de altında gördük. Twitter'da hemen altında.
Hmm.
Komedyen olduğu için de bir anda videonun komedisi bitti gibi.
Evet, çünkü eğer komedyense hiç komik değil yani video değil mi?
<laughs> Evet, hiç komik değil gerçekten. Yani mizahi hiçbir şey yok falan gibi bir durum var. Gerçekse komik, skeçse değil şeklinde nitelendirebileceğimiz bir video.
Evet.
Fakat bayağı popüler oldu. Her yerde paylaşıldı. Yani hiç mi bir açlık mı vardı bu hafta acaba? Komik video açlığı mı vardı? Yani niye bu kadar fazla üzerine gidildi bunun diye düşünmeden edemiyorum. Böyle şeyler düşünüyorum arada geceleri ben.
Peki ilk izlediğindeki tepkin nasıldı? Sonra onun mizansen olduğunu öğrendiğindeki tepkin. O arasındaki fark.
Doğru, biraz güldüm gerçek olduğunu düşününce. Ama zaten hayatla ilgili şeylere de öyle bakıyorum. Yani gerçek olduğunu düşününce bir sürü şey komik geliyor ama sonradan öğreniyorsun ki değilmiş.
Oğlum ne güzel konuştun ya.
Vay arkadaş.
Tabii tabii.
Şimdi bu köşemize geldik. <laughs> Böyle bir köşesi var programın.
<laughs> Gereksiz yere değil mi?
Ben ilk izlediğimde üzüldüm bu arada. Çünkü şu an biraz önce hani İtalya Serie A'yı dinledik. O Premier Lig'e, Bundesliga'ya falan da geçiyor. Artık hani yani üst üste 20.
Bu kadar uzun evet, çok enteresan ya.
21. maç telaffuzu. Ben üzüldüm hani adam adına.
Orada acaba böyle bir mizah anlayışı mı var?
Meğer konu başkaymış.
Yani böyle aşırı tekrar eden hani 15 kere yapınca komik oluyor mu falan.
Aynen. Yani takımların takım isimlerinin lisansını alamayan futbol oyunlarıyla.
Hı hı. Sen şimdi bir şey mi dedin PES'e? Bu muhteşem bir video bu arada ya.
Hocam yeni görevinizde başarılar diliyorum. Hayırlı olsun. Kamil Anar, Kuzey Ekspres Gazetesi. Hocam Trabzonspor sizin de dediğiniz gibi geçen sene 32 puanı öne geçtiği maçta kaybetti.
Ne gazetesi? Kuzey Express.
Ama bunun yanı sıra hakemlerin Trabzonspor'a verdiği
Ya burada evet abi.
Abdullah Hoca'nın bakışı yakaladınız mı? İlk bakışını.
Abdullah Hoca'nın iki tane bakışı var. Bir tanesi biliyorsunuz kulübede
Evet.
Evet.
bir frikikten sonra inanamadı, üşüdü falan yani artık.
Şöyle falan. Evet. Aynen tabii.
<laughs> Hani Game of
<laughs> Duygudan duyguya geçti değil mi?
Evet tabii.
Thrones'a falan giden böyle hani
<laughs> Şöyle şöyle falan.
Ha.
bir o var, bir de bu. Bu da inanılmaz bir bakış gerçekten. Çünkü o da yani bence Bugs Bunny dostumuza <laughs> benzetiyor Yani çünkü onu hatırlamadığın zaman komik bir şey yok zaten videoda.
Evet.
Ama onunla birleştirdiğin zaman hakikaten inanılmaz bir şey.
Hakikaten de ses yani o desen inanırım yani.
O kadar.
O derece benziyor.
Evet ya. Sonrasında Twitter'da gördünüz mü bilmiyorum. Hesap paylaşmış bunu. Çok teşekkür ederim diye ama ben biraz şüphelendim o hesaptan. Sonradan baktım.
Hmm.
Biz bu videoya girerken hani açıklanmamıştı gerçek hesap mı değil mi bilmiyorum ama bu bilim adamları vardı, Türk şeyleri aşıyı bulacak olan.
Evet.
Mesela onlara da hemen fake hesap açtılar falan.
Aynen. Hemen Özlem Hanım adına şey çıktı.
Evet, aynen.
Doğru.
Ve bunları satıyorlar sonradan. Böyle bir piyasa var yani. Fakat o bilim adamı, ondan bahsetmek istiyorum. İşte Özlem Hanım'ın hesabında şey diye bir açıklama var yani fake hesap, onun ağzından yazıyorsun.
Hı hı.
Mesela nasıl bir açıklama yazarsın? Şöyle bir şey yazmazsın büyük ihtimalle. %90, %93 başarılı falan. Lan böyle bir oran mı var dünya üzerinde? <laughs> %90-93 şeklinde.
Çok iyi.
İnanılmaz. Yani bunu bile...
<laughs> Arada 87 milyon insan var değil mi mesela?
<laughs> Hayır diyor, 90-93 onun arasını bari söyle yüzde olarak. <laughs> İnanılmaz. Bu beyefendinin yerine de böyle bir sahte hesap açılmış olabilir. Umarım kendisi bir video ile bunu teyit eder diye düşünüyorum.
Bir de çok konuşulan bir diğer mesele. Bir başkadır meselesi.
Hayda.
Ha, dizi.
Her yerde
Bugün çok iyi çalışmış editörümüz sevgili Utku.
Evet.
Yani internetin altını üstüne getirmiş.
Aynen aynen.
Satır arasında kalan ne varsa.
Kıyıda köşede ne varsa hepsini keşfetmiş, bize getirmiş.
Tabii tabii.
bu benim görevim.
<laughs> Gerçekten.
Deep Web takılmışsın, evet.
Kesinlikle.
İnanılmaz.
İzlediniz mi? Bir Başkadır dizisini.
Ben henüz izleyemedim.
Abi ben de henüz izleyemedim ya.
Bir tek ben izlemişim.
Ben de izleyemedim.
Şimdi burada sosyolojik tespit mi yapayım?
Ama şimdi etkileri var.
Nasıl buldun?
<laughs> Tam oturuşum şu an kültürel tespit yapacak gibi de.
Ama kültürel tespit yerimizde oturuyorsun şu anda.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Daha kültürel bir yer gördün mü?
Ben şu an daha çok Kurtlar Vadisi'ndeki Lazia pozisyonundayım şöyle. Necmi diye. Abi şey.
Hiç olmadı bu arada. Neyse.
<laughs> Abi diziye bir ton laf ediyorlar da. Yani ulan vampirler falan iniyor başka Amerikan dizilerinde şehre. Adam ona şaşırmıyor. Onda mantık hatası aramıyor. La Casa de Papel sanki inanılmaz mantıklı bir diziymiş gibi. Bu dizide bir sürü mantık hatası o bu buluyor. Abi güzel bir sanatsal bir etkinlik, güzel. Özellikle işte Ali abi mesela izlese çok sever. Çünkü işte bir bakar kadraja, o detaylara takılır.
Tabii canım.
Vay der, yönetmen iyi çalışmış der. Keyif aldık abi. Ha şey tartışılabilir.
Beğendin yani.
O tarafçı, bu tarafçı, başka başka işler bakabilir. Ben bilmiyorum abi. Ben hem Nazım Hikmet severim hem Necip Fazıl severim. Benim için fark etmez. Ben keyif aldım. Çok güzel de dizi yani. Herkesin izlemesini önemli tavsiye etmiyorum. Yani ister izle ister izleme. Beni ilgilendirmez de.
Sonunu bitirip şarampole
<laughs>
<laughs> Sergen Yalçın gibi var.
yuvarlandı.
<laughs> O da şey yapıyor yani böyle durumlar yani içkili araba kullanma. Lan biz de demesin şimdi yalan olacak falan.
Evet. <laughs> Bana ne ama güzel dizi mi?
Onun gibi bitirdi.
Güzel abi, niye bu kadar mesela kaç dakikalık muhabbettir ki bu? Abi izledim mi? İzledim. Güzel mi? Güzel abi izle. Eyvallah, ne yapayım abi?
Ben sanatçı mıyım, yönetmen miyim?
Tamam ne kızıyorsun ya? Beğendin
Abi daha
Ben
mi diye sorduk
ya.
<laughs> sana değil.
adam. Allah Allah ya.
Onlar kendilerini biliyorlar.
Bize önce bir kızdı izlemediniz diye.
Abi niye izlemiyorsunuz abi?
Evet.
Siz nasıl vakit geçiriyorsunuz abi?
Bu hafta sonu izleyeceğim inşallah ben.
Bir dizide bile birleşemeyen insanlarız ya biz artık.
Hı hı.
Tam ortadan bölündük.
Vay.
Dizi de onu anlatıyor zaten.
Sana helal olsun be.
Vay, bravo.
İnanılmaz.
Bence kapatabiliriz ya.
Sana helal olsun.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız efendim. Görüşürüz.
Çana da tıklayabilirler.
Ha, çana tıklıyorlar.
Çan mı zil diyeyim ya. Çan değil mi? Çan ne abi?
Yabancılar bell diyor ama zil bell demiyorlar, evet doğru.
Beyal <laughs> yaban
Fransız olmadıkları için
Trakyalı Fransız.
abi efendim ister çan ister zil ne diyorsanız ona da ne yapacaklar?
Bildirim.
Ona da tıklamayı
tıklayacaklar.
Tıklayacaklar.
unutmayınız.
Sen ilk defa YouTube'da içerik oldun diyorsan ne oldu abi?
Ben YouTube'da ilk deneyimim olduğu için bu şeyleri bilmiyorum.
Yani şununla ne yapabilirler?
Abi kaydın başında bizim linki bulamadı.
<laughs> Zaten yani pek fazla bir hareket kalmadı.
<laughs> Nutspor'u da bitişik yazın. Ararken ben aradım aradım bulamadım.
Evet. N'si ve S'si büyük.
Evet, N'si ve S'si büyük bitişik yazın efendim.
Nutspor olarak.
Hani YouTube'da benim gibi yeniyseniz bulmakta zorlanabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ali abicim teşekkür ederiz. Ayhan abimize de selamlarımızı iletiyoruz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Utku'ya da neyse. Hadi görüşürüz.
Onu ben koyarım. Ben sen sonra.
Yok yok.
<laughs>